Antalya'da metrelerce yükseklikteki falezler üzerine yapılan yüksek katlı binalar risk altında. Uzmanlar yapılaşmanın 2012'de kayma tespit edilen falezlerdeki yükü daha da artırdığını söylüyor. Yağmur suyunun binalar üzerinde binalar nedeniyle denize ulaşamaması da o riski arttırıyor.
Antalya'nın dünyaca ünlü falezleri. Hemen üzerlerinde inşa edilen yüksek katlı binalar. Uzmanlara göre kıyı şeridindeki binalar risk altında.
Bulunmuş olduğumuz mevkilerde bir insanın girebileceği büyüklükte boşluklu yapıların olduğunu biliyoruz. Hala da inşaatın devam ediyor olması, geniş yapıya sahip olmaları ve çok katlı binalara devam ediliyor olması da büyük risk teşkil ediyor.
Konserve koyunda 2012 yılında bazı üniversiteler bilimsel çalışma yaptı. Zeminde kaymalar olduğu tespit edildi. Ancak buna rağmen binaların yapımına devam edildi.
Denizden kıyıya doğru yükselen falezler dünyanın ender rastlanan doğal güzelliklerinden. Ancak son yıllarda falezler üzerine kurulan binalar hem görsel güzelliği bozuyor hem de tehlike yaratıyor.
Bu yüzeysel sular bu binalar tarafından engellendi ve derine sızma oldu. Dolayısıyla su zemine derine sızınca yapıda bozulmalar meydana geldi. Üstüne de yapılar yapınca yük etkisi altında bu deformasyonlar son zamanlarda hızla arttı. Ve 2010 yılından itibaren de aslında çok sık sinyal vermeye başladı.
Kıyıda yapımı süren binalar falezlerdeki yükü daha da artırıyor. Bölgede daha ayrıntılı bir zemin incelemesi ve bina yapımının durdurulması isteniyor.